Ödemiş'te faaliyet gösteren Güneş Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, yeni yönetimi altında üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla et pilav hayrı düzenledi. Merkezin yeni sahibi olan fizyoterapist Hüsnü Burak Şayer, devraldığı kurumda hem öğrenciler hem aileler hem de çevre sakinleriyle bir araya gelerek adeta açılış niteliğinde bir buluşma gerçekleştirdi. Güneş Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi sahibi fizyoterapist Hüsnü Burak Şayer, Yerelgüç'e şöyle konuştu.
Birçok hastane ve özel eğitim rehabilitasyon merkezinde çalıştım. Sonrasında böyle bir özel eğitim ve rehabilitasyon merkezini devraldım. Nasipse ruhsatımız onaylandı. Bu şekilde daha kaliteli ve bir hizmet vermek istiyorum Ödemiş'e. Burada beş tane modülümüz var. Ee, sadece işitme ve görme modülümüz yok. Özel eğitim öğretmenlerimizle, fizyoterapistlerimizle, psikologumuzla hem aileye hem çocuklara e, psikolojik danışmanlık, birebir ders imkanı, kırk dakikalık derslerimiz oluyor. Öğrencilerimiz raporlarıyla, e, Milli Eğitim'den alıyoruz raporları. Bu raporlarla kırkar dakikalık derslere giriyorlar. Artık o modülüne göre değişiyor. Modülünde işte zihinsel engeli varsa özel eğitim öğretmeniyle, otizmi olan çocuklarımız, Down sendromlu çocuklarımız, işte bedensel engeli varsa doğuştan veya sonradan oluşan, bunlarla da fizyoterapi e, ve rehabilitasyon uygulayarak e, derslerini güzel bir şekilde geçirmelerini temenni ediyoruz. Ben fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümü üniversitesinde okurken e, stajlar yapıyorduk. Stajda da bana mantıklı geliyordu. Böyle özel çocuklara, işte onların ailelerine dokunabilmek, onlardan bir hani teşekkür veya işte Allah'ın rızasını almak beni tatmin ediyordu. Bu yüzden de ben bu sektörde olmalıyım dedim. Farklı yerlerde çalışıp mesleğimin beşinci yılında e, böyle bir kuruma nasip oldu, devraldık. Dünya Engelliler Günü'nü kutlama amaçlı bir etkinlik vari, e, aynı zamanda da bir hayrımız olsun dedik. E, hem öğrencilerimiz hem etrafımızdan tanıdıklarımız, velilerimiz e, böyle bir etkinlik planladık. İnşallah güzel sonuçlanmıştır. Adresimiz Zafer Mahallesi bin üç yüz sekiz Sokak, e, No on üç. bin üç yüz on sokaktan da girişimiz var. Resmi adres burası geçiyor. Adliyenin karşısında, Çamlık alanının arkasında bulunuyor. Özel eğitimle alakalı aklınıza takılan e, ya da sormak istediğiniz her soruyu birebir bizimle danışarak ve biz çayımızı kahvemizi içmeye bekleriz. üç Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun.
Güneş Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Müdüresi ve Özel Eğitim Öğretmeni Sevgi Boztürk şunları söyledi.
on sekiz yıllık öğretmenim, on dört yıllık da idareciyim. Güneş Özel Eğitim Kurum Müdüresiyim şu anda. Eğitimlerimiz devam etmektedir. Kurumumuzda aktif olarak devam ediyoruz.
Bunun haricinde fiziksel ve zihinsel bölümlerimiz ve öğrenme güçlüğü olan modüllerimiz bizde mevcuttur. Derslerimiz birebir eğitimdir. Yani bireysel eğitimlerimiz vardır. Grup eğitimlerimiz de vardır. Sınıflarımız bir öğretmen ve bir öğrenciden oluşmaktadır. Derslerimiz kırk dakikadan oluşmaktadır. Öğrencilerimizin ihtiyacı dahilinde Rehberlik Araştırma Merkezimizin bize verdiği rapor sürecince elimizden gelen yardımı ve desteği öğrencilerimize sağlamaktayız. Öğrencilerimizin örgün eğitimdeki okullarına destek, destek eğitim olarak bulunmaktayız. Öğrencilerimizin okullarıyla, örgün eğitimde okullarıyla da devamlı olarak düzenli bir şekilde öğretmenleriyle, kurum müdürleriyle de devamlı olarak görüşmekteyiz. Bu yüzden büyük bir başarı sağlıyoruz öğrencilerimizin birebir eğitiminde. Bunun haricinde grup eğitimlerimiz de vardır. Grup eğitimlerinde çocuklarımızın modüllerine ve engel gruplarına göre, yaş gruplarına göre gruplarımız oluşturulmaktadır. Akran gruplarıyla olmak çocuklarımıza çok iyi gelmektedir. Çeşitli etkinliklerimiz mevcuttur. İşte yarışmalarımız, bahçe etkinliklerimiz, planladığımız yer etkinliklerimiz, aile bilgilendirmelerimiz mevcuttur. Özel eğitim çocuklarımıza ve özel eğitim çocuklarımızın ailelerine psikolojik destek de sağlamaktayız. Kurumumuzda devamlı olarak bulunan uzman bir psikologumuz vardır. Kendisi devamlı olarak çocuklarımızı düzenli terapiye almaktadır. üç Aralık Dünya Engelliler Günü bizim için çok önemli bir gün. Sizin ve hepimizin de gününü ayrıyetten kutlarız.